Nuh'un kavmi yaptıkları hile ile, Nuh 23'te şöyle geçiyor mealen. Birbirlerine ilahlarınızı terk etmeyiniz. Birbirlerine şöyle dediler. İlahlarınızı terk etmeyiniz. Veddi, Suva'yı, Yegus'u, Yeuku ve Nesri bırakmayınız dediler. Bunlar ilahlarının isimleri. Evet, kavmi birbirlerine böyle dediler. İlahlarınızı terk etmeyiniz. Şunları, şunları, şunları bırakmayınız. Çünkü onlar bu putları terk ettikleri vakit, Nuh Aleyhisselam'ın kavmi bu putları terk ettikleri vakit onlardan vazgeçtikleri nispette haktan cahil oluyorlardı. Çünkü hakkın her bir mabutta bir veçhi vardır. Bu isimlerini saydığı ilahlarda hakkın bir veçhesini görüyorlardı. Bu sefer o ilahları terk ettiklerinde ne yaptılar? Hak'tan cahil düştüklerini gördüler. Onu bilen bilir, bilmeyen bilmez. Halbuki Allah Muhammediler hakkında ise şöyle dedi. Yusuf 40'ta. Sevgili peygamberim, senin Rabbin ancak kendisine kulluk etmenizi hükmeyledi buyurmuştur. Evet. Senin Rabbin ancak kendisine kulluk etmenizi hükmeyledi buyurmuştur. Şu halde ilim sahibi kimse kime ibadet edildiğini, Allah'ın hangi suretlerde zahir olduğu için kendisine ibadet olunduğunu bilir ve anlar ki, şu çokluk ve ayrılık maddi suretlerde, aza ve ruhani mevhumlarda ruhi kuvvetler gibidir. Burada diyor ki yani arif kişi, İbn Arabi Hazretleri Fütuhat'ta diyor ya, arif bir kayıt ile kayıtlı kalmaz. Her itikadın, arif bir itikatla kayıtlı kalmaz. Her itikat sahibinin nereden o itikada sahip olduğunu görür, bilir. Bu bağlamda puta tapanın da taptığının hakikatinin hak olması cihetiyle bir cihetten ibadeti, yaptığı ibadeti de yine Allah kendisinden başkasına ibadet edilmemesine hükmetti ayetinde buyurulduğu gibi ibadetlerin hepsi yine Allah'a dönmekte. Çünkü kişinin edindiği put her ne ise ağaç, kuş, Neyse işte taş, ona helva, neye ibadet ederse etsin, onu ilah edinmesi cihetiyle onun hakikatinin hak olmasından dolayı ibadeti yine Allah'a dönmekte. Ancak Allah işte yaratmış, yaratılmışı ilah edindiğinden dolayı o kulu cezalandıracak. Şirk koşmasından dolayı. İlahlar ediniyorlar çünkü. Tek bir ilahınız var, Allah diyor. Bu sefer bir sürü ilah edindiğinde Allah'a şirk koşmuş oluyorlar bunlar. Bu durumda bu ilme sahip olan kişi diyor, bilir diyor neye ibadet edildiğini, hangi surette Allah'ın zahir olduğunu, bunları bilir. Böyle olunca her bir mabutta Allah'tan başkasına ibadet olunmadı zaten hakikatte. Hangi mabuta ibadet ettiyse etsin, eden kişi ibadeti gene Allah'a döner. Çünkü o ilah edindiği şeyin hakikati yine hak. Haktan gayrı olmadığına göre alemde. Şu hale göre kulluk eden insanların en bayağıları bu suretlerde ilahlık olduğu hayaline kapılanlardır. Evet, bunları, bu suretleri ilah edilenler, ilahlık olduğu hayaline, zannına kapılanlardır. Eğer bu hayale kapılmak olmasaydı taşa ve daha başka putlara ibadet olunmazdı. Bundan dolayı Yüce Allah buyurdu ki, sen onlara taptığınız cisimlerin adlarını söyleyiniz de. Rad 33. Eğer onlar o mabutlara bir isim verselerdi, muhakkak ki onlar taş, ağaç, yıldız diyeceklerdi. Eğer onlara kime kulluk ediyorsunuz diye sorulsa bir ilaha derlerdi. Allah'a ve ilaha demezlerdi. Halbuki hak bilgisinde yükselmiş olan kul onlarda ilahlık olduğu hayaline kapılmazdı. Allah'ı bilen, tanıyan kul böyle bir onlarda ilahlık olduğu hayaline kapılmaz. Belki bu ilahi bir tecelliye mazhardır. Tabi nihayetinde o şey de, o ağaç, taş, kuş, her ne kadar yontulmuş bir put haline getirilmiş ilah diye tapınılan şey bile hakikati itibariyle o da bir ilahi tecelliye mazhardır. Çünkü onun hakikati de hak. Bundan dolayı yüce tutmak gereklidir derdi. Böyle olunca da o Allah'ı surete hasretmedi. Yani surette kalmadı. Onun hakikatine yöneldi. Bu ilahi bir tecellidir. Orada da bir ilahi tecelli zuhur eder derdi. Hayale kapılan cahil kullar ise bu suretler bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye taparız derler.
Evet, o ilah edindikleri şeyler için bunlar bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye bunları ilah ediniriz, ibadet ederiz, taparız diyorlar. Olgun ve ergin bir kul der ki, sizin ilahınız ancak tek bir ilahtır. Nahl 22'de geçtiği gibi. Şu hale göre o nerede belirirse ona kulluk edin. Zümer 54. Öyleyse tabiatlarındaki gurur ateşi sönmüş olan takva ehlini müjdele. Evet, takva ehli ne olmuş oluyor? Tabiatındaki gurur ateşi sönmüş kişi oluyor. O gurur, kibir olayı yok. Onu söndürmüş. Nefsiyle gerekli mücadeleyi, mücahedeyi yapmış. Takva ehlini müjdele. Tevbe 112. Çünkü onlar ilah dediler. Tabiat demediler. Nuh kavmi aralarında birçoklarını dalalete düşürdüler. Nuh 24. Evet, aralarında birçoklarını dalalete düşürdüler. Yani tek olan ilahın çeşitli yönlerini ve nispetlerini saymak hususunda halkı şaşırttılar. Kitaba mirasçı ve arınmış olan nefislerine zulüm edenler ise, kitaba mirasçı ve arınmış olan nefislerine zulüm edenler ise bu zulümlerini arttırmadılar. Onlar Kur'an'da sözü geçen üç taifenin birincisidirler. Buradaki nefsine zulüm edeni iyi anlamda söylüyor, kötü değil. Yani nefis terbiyesi ve tezkiyesiyle uğraşıp nefsin heva ve heveslerine uymayanlar. Bu manada nefsine zulmederek işte o müjdelenen taifeden oldular diyor. Üç taife vardır ki bunlardan üç taifenin birincisi oldular bu nefsine zulmedenler. Kim o? Burada müellifin işaret ettiği üç taifenin derece ve mertebeleri sırasıyla şu ayettedir. Evet, şu ayette şöyle geçer. Sonra kendilerine kitabı miras kılarak nefislerini arıttığımız kimseler, nefislerine zulüm edenler, yani nefislerinin arzu ve şehvetlerini kıranlarla mukkasıtlar ve hayırlı işlerde ileri gitmiş olanlardır. Evet, nefislerine zulüm edenler, mukkasıtlar yani orta yolu tutanlar ve hayırlı işlerde ileri gitmiş olanlar. Bu övülen üç zümre. Fatır 32. Bu üç taife hakkında şu mealde bir hadis de rivayet edilmiştir. Bunların hepsi de bir mertebededir ve hepsi de cennettedir. Yani cennet ehlidirler. Müellifin burada nefislerine zulüm edenlerden kastı his ve şehvetlerine uymayan ve yapma ilahlara tapmayan kimselerdir. Bunlar ilahi bir kayıt altına koymamakla beraber onu zahir ve batın yönünden görür ve her şeyin onun zuhur ve tecellisi eseri olduğunu, hatta putların da onun Ez-Zahir isminin tecellisinden başka bir şey olmadığını bilirler demiş mütercim. Dipnot düşmüş buraya. Evet, burada nefislerine zulmedenler derken övülen kimse kastedilmiş oluyor. Cennetlik olanlar. Çünkü Allah bu taifeyi Muktasıt ve sabıklardan önce zikretti. Yani orta yolu tutmuş olanlardan ve burada bahsettiği gibi hayırlı işlerde ileri gitmiş olanlardan daha önce zikretti nefislerine zulmedenleri. Bunları ancak dalal yani hayret cihetinden üstün kıldı. Muhammedi ise sana olan hayretimi arttır der dedi. Her ne vakit bunlara bir ışık görünse onun içinde yürürler, üzerlerine karanlık basınca kalkarlar. Bakara 20. Çünkü hayrete düşen için dönmek vardır. Dönme hareketi ise kutubun etrafındadır, ondan ayrılmaz. Halbuki merkezden uzağa giden bir tarafa meyleder. Bir noktada devir ile sebat etmez, o maksattan uzaklaşmıştır. Merkezden uzağa giden. Hayale kapılan kendi hayalindeki şeyi arar. Onun gayesi o hayale varmaktır. Onun için başlangıç ve son ve ikisi arasındaki mesafe vardır. Kutup etrafında dönenlere gelince, bunlar için bir başlangıç noktası yoktur ki bir iptida lazım gelsin, bir gaye de yoktur ki onun üzerine bir intiha hükmetsin. Yani bir başlangıç ve bir son. Bunlar için söz konusu değil, kutup etrafında dönüyor. Yani dairesel dönüş olduğu için dairenin başlangıcı ve sonu nitelemesi olmuyor. Böyle olunca da onlar tam ve mükemmel bir varlığa eriştiler ve onlara toplu bilgi ve hüküm verildi. Düştükleri hatadan dolayı Allah bilgisi denizlerine daldılar. Bu da hayret mertebesidir. Evet. Allah bilgisi denizine dalan hayret ehli su içinde ateşe girdiler. Evet, burada hayret ehlinin suyun içinde, yani denize dalmaktan tasvir ettiği için su içinde ateşe girdiler. Muhammediler hakkında ayette şöyle geçer. Denizler tutuştuğu vakit, Tekvir 6 buyurulmuştur. İşte su içinde ateşe daldılar dedi ya, onu da ayetten öyle bir açılım getirdi. Denizler tutuştuğu vakit. Nasıl ki fırını yaktığın vakit fırın tutuştu dersin, bu durum içinde onlar kendilerine Allah'tan başka yardımcı bulamadılar. Şu hale göre de Allah onların yardımcısı oldu. Onlar ebediyen Allah'ta helak ve fenaya erdiler. Evet, Allah'tan başka yardımcı bulamamış olmaları itibariyle tamamen Allah'a yöneldiler. Dolayısıyla da Allah'a yönelmeyle birlikte Allah onların yardımcısı olarak onları fena fillah, Allah'ta helak oldu, fenaya erdiler. Allah onları kıyıya ve tabiat alanına çıkarsa idi, yani o denizden, O içi ateş olan denizden kıyıya ve tabiat alanına çıkarsaydı bu yüksek mertebelerinden indirirdi o zaman. Çünkü onlar bu haliyle yüksek mertebelere ulaştılar. Eğer onu kıyıya çıkartsaydı onları, o zaman bu yüksek mertebelerden aşağı düşmek olurdu bu. İndirmiş olurdu. Her ne kadar kül, bütün Allah için ve Allah ile ve belki ancak Allah ise de, yani bütün bu gözüken alem, mükevvenat, kül, Allah için ve Allah ile ve belki ancak Allah ise de bunun hakikati itibariyle Nuh Rabbi dedi. İlahi demedi. Şimdi o alana geçiyor. Neden Rabbi? Şimdi Rabbi denildiği zaman, dur burayı okuyalım da. Rabbi demek, ilahi demek arasındaki farkı da belki soru cevap kısımlarında işleyebiliriz. Rabbi dedi, ilahi demedi. Çünkü Rab için sübut vardır. Rab sabittir. Çünkü Rab ismi bir terkiptir. Sabit bir terkip. Benim Rabbim dediğimde, senin Rabbin dediğinde Rab ismi cihetiyle biz kendi Allah'ın bizim üzerimizde oluşturduğu terkibi kastetmiş oluyoruz. Allah isminin Rab ismine verdiği yetkiyle, görevle o Rab isminin Allah'ın diğer isimlerinden benim ayan-ı sabiteminin gereğince bende oluşturduğu isim terkibi ne yapıyor bunu? Rab ismi yapıyor işte. Rab ismi bunu zuhura getirmiş oluyor. Burada da diyor ki Nuh Rabbi dedi dua ederken, ilahi demedi. İlahi dediğimizde ise bütün isimler söz konusu. Çünkü Rab için sübut vardır. Yani Rab mevhumu değişmez. Rab değişmez, sabittir. İlah ise isim ve sıfatlarla değişmektedir. Rahman 29'da şöyle buyrulur. O her an bir şendedir. Evet. Her an bir şendedir. Her an bir oluştadır, bir şendedir. Bu şenler neye göre oluyor? İlahi isimlerle. Bu ilahi isimler sürekli değişmelerle bir şen söz konusu.
Yok olma yaratımla, yok olma yaratım.
Bir sürü, birçok açıdan her an bir şendedir. Evet. Burada o zaman Rahman 29'da o her an bir şendedir buyurduğu ayeti gereğince daima halden hale girmektedir. Nuh, Rab hitabıyla değişiklikte sübutu duraklamayı murad etti. Evet, sabitliği murad etti. Değişiklikte duruşu, Rabbi diye dua ederek. Çünkü ondan başkası doğru değildir.
Nuh 26'da şöyle geçiyor mealen. Ya Rabbi, yeryüzünde kafirlerden hiçbirisini bırakma. Evet, böyle dua etti. Ya Rabbi, yeryüzünde kafirlerden hiçbirisini bırakma. Ne yapsın? 950 sene anlatmış, anlatmış, anlatmış. Anlamıyorlar. Yola gelmiyorlar. En nihayetinde Ya Rabbi yeryüzünde kafirlerden hiçbirisini bırakma. Ayetindeki lisan ile kavminin yerin dibine geçmesi için beddua etti. Halbuki Muhammedi burada hem Nuh aleyhisselam cihetiyle onun söylemleriyle bakış açısını ortaya koyarken bir de Muhammedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cihetiyle onun söylemleriyle de bu genişliği, bu rahmeti de ortaya koymuş oluyor. Halbuki Muhammedi dedi ki, ayette şöyle geçiyor, Bakara 284, eğer siz herhangi bir noktadan bir ip sarkıtsaydınız Allah üzerine düşerdi dedi. Semalarda ve yeryüzünde olan her şey hakkındır. Bakara 284. Sen yere gömüldüğün vakit onun içindesin. O senin zarfındır. Onun içinden sizi tekrar meydana çıkarırız. Nuh 18. Ayeti vecihlerin değişik olması dolayısıyla sizi başka bir seferde ondan çıkarırız demektir. Nuh da davetinden kaçınmak ve gizlenmek için Nuh 7'de şöyle geçiyor. Örtülerine bürünen ve parmaklarıyla kulaklarını tıkayan kafirlerden yeryüzünde dolaşan tek bir insan bırakma dedi. Ta ki davet umumi olduğu gibi menfaat de umumi olsun. Yani burada menfaat derken kastettiği, yani kahra uğrayanlar da bu azaptan ibret alan müminlere şamildir demiş mütercim. Burada davet umumi olduğu gibi menfaat de umumi olsun. Her ne kadar burada bir kahra uğramak söz konusuysa bu beddua neticesinde yine İbn Arabi Hazretleri her zaman der ya, Allah'ın azabında da rahmet vardır. Allah bir kuluna azap ediyorsa aslında onu rahmete ulaştırmak için azap eder. Sırf azap yoktur yani. Bu bağlamda mesele değerlendirilirse evet, davet umumi olduğu gibi menfaat de umumi olsun. Burada bu azap da rahmete ulaştırdığı için menfaat bağlamında bakılabilir. Öyle bakılmış burada da. Ayette eğer sen onları bırakırsan, yani halleri üzere terk edersen kullarını delalete saptırırlar. Nuh 27'de böyle geçiyor. Yani hayrete düşürürler. Ve onları kulluktan ve Allah sırlarından çıkarak kendilerine benzetirler buyuruluyor.
Bu hale göre de o kafirler nefislerinin kulu olduktan sonra kendi nefislerini Rableri gibi görürler. Bakın burası çok mühim. O hale göre de o kafirler nefislerinin kulu olduktan sonra kendi nefislerini Rableri gibi görürler. Onlar hem kul hem de Rab olurlar bu sefer. Yani bir cihetten kulken bir cihetten de Rab, Rablik iddiasında bulunurlar. Çünkü nefislerini Rabbi gibi gördükleri için nefs de benim olduğuna göre benim, o zaman Rab benim der. Hem kul hem Rab olurlar. Bir şey de doğuramazlar. Yani bir netice vermez ve bir şey de ishar edemezler. Ancak facir yani örtülmüş olan şeyi açıklayan ve kefar yani açık olan şeyi açıldıktan sonra örten kimselerden olurlar bunlar. Yani örtülmüş bir şeyi, örtülü durması gereken şeyi açarlar. İşte o zaman da facir olurlar bunlar. Ya da keffar, kapalı olması gereken bir şeyi, keffar yani açık olan bir şeyi de açıldıktan sonra örterler. Kafir, örten demek ya. Açık olan bir şeyi örten. Bu da keffar. Burada açık olan bir şeyi açıldıktan sonra örten kimselerden olurlar diyor. Bu şekilde olduklarında. Kapalı olan şeyi açıklar ve açığa çıkan şeyi örterler. Böyle olunca gören şaşırır. Evet, böyle olunca ne oluyor? Delalete düşürmüş oluyorlar işte insanları, böyle yapanlar. Çünkü bunu görenler şaşırır diyor. Facirin fücurundaki ve kafirin küfründeki kastını bilmezler. Halbuki her iki hali Nuh 28'de şöyle geçiyor. Ya Rabbi bana mağfiret et. Yani benim nefsimi ört ve benim için kapalı bulundur ki Allah'ın kadrini hakkıyla takdir edemediler. Hac 74. Ayetinde kadrinin bilinmediğine işaret buyurulduğu gibi benim de kadrim ve makamım bilinmesin. Ya Rabbi beni mağfiret et derken işte beni de ört, mağfiret, örtmekten geliyor. İbn Arabi Hazretleri Gafur, Gafir,
Gaffar.
Gaffar. Üç mertebeden Gafir, Gafur, Gaffar örtmeyi açıklamıştı.
Gafir örten.
Evet, Fütuhat'ta. Burada Ya Rabbi beni mağfiret et demekle de benim kadrim ve makamım bilinmesin, beni ört. Devamında ana ve babamı da Nuh 28'de geçiyor. Örtüver ki onların mahsulü ve neticesiyim. Ben o ana babanın mahsulüyüm, neticesiyim. Onları da örtüver. Onlar da akıl ve tabiattır. Ana ve baba.
Şey cihetiyle de zahirdeki ana baba, batini anlamıyla da bunlar da diyor ki akıl ve tabiattır. Yani aklımı ve tabiatımı da ört anlamına gelir. Ve benim evime giren devamında Nuh 28'de ve benim evime giren ayette, yani kalbime sokulan, benim evime giren derken benim kalbimin içine giren, benim evime giren şeyi de ört demiş oluyorsun. Ve devam ediyor. Sana mümin olarak, yani kalbim içinde ilahi haberlerden gelen hakikatleri gerçekleyici olduğum halde perdele. Bu şekilde gerçekleyici olduğum halde, bu haberlerden gelen hakikatleri gerçekleyici olduğum halde perdele, ört. Bu ilahi haberler Hazreti Peygamber'in Allah muhakkak benim ümmetlerimi nefislerinin söylediği şeyden yargıladı mealindeki hadisinde işaret buyurduğu haberlerdendir. Akıl mertebesinden, evet böyle bu hadiste geçtiği gibi de Allah benim ümmetlerimin nefislerinin söylediği şeyden yargıladı mealindeki hadisinde işaret buyurduğu haberlerdendir. Bunları da ört diyor. Akıl mertebesinden olan müminleri Nuh 28 ve nefis mertebesinden olan imanlı kadınları ayetin devamında Nuh 28'de geçiyor. İmanlı kadınları da örtüver. Karanlık perdeler arkasına çekilmiş gayb ehli zalimlere de helaktan başka bir şey ziyade kılma. Nuh 28'de yine ayetin devamında böyle diyor. Zalimlere de helaktan başka bir şey kılma. Burada Şeyhülekber şöyle diyor mütercim not düşmüş. Nuh suresinin sonundaki şu ayeti hakikat lisanıyla tefsir ve medlullerini izah ediyor adeta. Yani şöyle diyor ayet Nuh 28 tamamı. Ya Rabbi beni, ana ve babamı, aile ocağıma girenleri, erkek ve kadından olan iman ehlini mağfiret kıl ve zalimler için helakten başkasını ziyade kılma. Nuh 28'de bu şekilde ifade edilmiş oluyor. Onlar hakkın yüzünü müşahede ettiklerinden dolayı nefislerini bilmezler. Onlar hakkın yüzünü müşahede ettiklerinden dolayı nefislerini bilmezler. Muhammediler nazarında ise her şey haliktir. Yani hakiki bir varlığa sahip değildir. Her şey yaratılmıştır. Hakiki varlık ancak Allah'tır Muhammedi nazarında. Ve ayette yine şöyle diyor Kasas 88. Ancak onun veçhi bakidir. Ayeti geldi ve Nuh suresinin sonundaki tebarda helak manasındadır. Nuh Aleyhisselam'ın esrarına ermek isteyen kimse ruhen, Nuh Aleyhisselam'ın bu esrarını, sırrını bilmek isteyen kimse diyor, ruhen feleki şemse yükselsin, şems feleğine, güneş feleğine yükselsin. Bu bahis bizim Tenezzülatül Musiliye adlı kitabımızda yazılıdır. Evet, daha detaylı bu Güneş feleğiyle alakalı bu meseleleri daha iyi detaylı öğrenmek isteyen de bu kitabımıza bakmalıdır. Burada yazılıdır diyor, ifade ediyor Nuh faslında. Evet.